Dilara Taşkın podyumda.
Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbini parçalamak, aldığın yerde bırak. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbini parçalamak, aldığın yerde bırak çabucak.
Merhaba canlarım. Ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nasılsınız inşallah?
İyi siz.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Hmm, benim ödevim varmış. Şimdi ben bir saniye baştan söylüyorum. Ben bütünlemelere kalmıştım ya, hatırlıyorsunuzdur.
Kaldın mı?
Bütünlemelere kalmıştım konseptim gereği.
Kalmıştın. Hı hı.
Ben onlardan da geçememişim.
Hı, hı.
Malum buraya geliyoruz.
Tabii.
Yaz okuluna kalmışım.
Ne güzel.
Ondan sonra hocacığımız da, sevgili hocacığımı buradan selamlar. Çok fazla tasarım ister. Bir tanesinde dikilmesini ister. Arkadaşlarımızla buluşmuşuz, bir kafeye oturmuşuz, tasarım yapıyoruz. Sonra da kumaş bakacağız.
Buyurun. Neslihan.
Jean montunu beğendim. Ee, evet, içindekini beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Ya onun içine daha s- basic bir şey ya da böylesinde bir ufak bir yazısı olan belki.
Aa, beğenmedim dedi. Beğenmedim dedi.
Beğenmedin.
Alışmaya başladı buraya.
<laughs> Hayır dedim, iki gün önce de dedim birilerine.
Ay izin verin kız kendi ifade etsin.
De- dedim mi almıştır yani. Ee, öyle.
Öyle.
<laughs> Zorlama yani.
O kadar yani.
Çanta da hani şey. E, Cim <laughs> zorlanıyor.
Şey.
Cim montunu beğendim.
Ya. Deniz.
Ee, Dilara, bu cin montu galiba biz beraber hani alışverişten sonra yemek memek muhabbetimiz vardı. O gün aldığım mont. Arkanı dön bakayım. Üstünde daha güzel durmuş. Denemeden almıştın. Dilara çok cesaretli. Bir şey alıyor alıyor topluyor denemiyor. Ben evde denerim onları diyor.
Ben de denerim.
Ee, cin montun çok güzel gerçekten. Bu çantayı dün kullanmamış mıydın kız? Bir önceki gün.
Hayır, Duygu almıştı benden.
He, Duygu'daydı bu çanta. Yani içindeki şey güzel olmamış. Ee, Neslihan arkadaşımızın yorumuna katkı veriyorum. Kuvvet veriyorum. Ee, bu içindeki beyaz beyaz siyah, ben sana bir body gibi bir şey verdim içeride.
Çok dardı o üzerimde.
Beğenip de giyinmedin. En azından üstündekinden daha güzeldi.
Olmadı. <laughs>
Arkadaki o iplerine uyardı. E, bu botunu da artık ben saklayacağım yani.
Olsun.
Bu çıkışta
Olsun.
Saklayalım.
saklayacağım. Bu botu artık
<laughs> İçeride
Giyeyim.
Gerçekten son olsun mu Dilara?
Öykü Hanım. Heh, ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeyim mi?
Azerice söyleyeyim, gizleyeceğim.
Bak tarzım bile burada pazarlığına başladık ama yani bunun
İçeride bir kabin. Evet.
Dilara.
pazarlığı artık yok yani.
Bak Dilara, ayakkabı sponsorlarımı sana yönlendireceğim.
Dur Niran dur, Niran dur bir dakika.
Aşkım ama bak içeride Bir kabin ayakkabım var <clears throat> ama uymuyor.
Niran. Evet, Dilara bununla
Uymuyor,
Paran da var.
rahat
boy boy boy.
Alın ayakkabı kendinize ya.
Dilara.
Öykü Hanım geçen bölüm de bana zorla
Ay, ben
Aynı anda konuşmayın.
giydirdi.
Duygu.
bitiremedim daha.
Geçen bölüm de normalde.
Giydiriyor. Keşke o ayakkabıları giyseydin de görseydim seni ben.
Niran bir dur.
Bir ayakkabı giymişti Öykü Hanım.
Geçen bölüm... Ya bir dakika, bir dakika.
Yok böyle bir skandal.
Hayır, gerçekten bunun biraz daha kısasıydı.
Sus Duygu.
Gördü ayağımda bunları tıkıştırdı. Yani bununla farklı bir aşk yaşıyor.
Söyleyeyim mi? Öykü Hanım bir bakar mısınız? Şu
Anlayamazsınız.
Ee,
kadar, topuk boyu bu kadar.
Hmm.
Ama yok böyle bir şey.
Dilara bugün bu çıkışta bu ayakkabıyı Azerice söyleyeyim.
Ben yakacağım, yakacağım.
Gizleyeceğim. Ya Niran bir dakika, gizleyeceğim bu ayakkabıları.
Yakacağım, ben yakacağım.
İzleyeceksin.
Gizleyeceğim, yok edeceğim.
Tamam aşkım gizle.
Bu ayakkabının yok oluşunu izleyecek.
Hakkındır
Yeniden alır.
Aşkım bunun bir boy
Deniz, bunu yok et.
Yeniden
kısası var.
Bir ay sonra bir ayakkabı bunu özlesin Dilara'yı.
alır.
Bunu yok et ama yani.
Yok edeceğim.
Niran.
O ayakkabıları bana hediye etsene. Vallahi bir ayakkabı sponsorum var, sana yönlendireceğim, değişik ayakkabıları al. Paran da var, on bin lira da aldın. Alın ayakkabıyı ya, yeter artık, bıktım o ayakkabılardan ya.
Aşkım benim yeterince ayakkabım var.
Ayakkabıları kanatlandı şu an onun.
Bakın şimdi. Siyah stiletto giyiyoruz.
Yeni ya.
O neyse bu da odur.
Tamam, yerine sevemiyor. Yerine sevebildiği bir
Bir de o çanta, o
Anlatabiliyor muyum sana?
ayakkabı yok.
da üçüncü kez gördüm podyumu bu hafta.
Çünkü takılıyor.
Anladım. Ya ben ceketine ait seni beğenemedim bugün.
Başkaları da takıyor, sadece ben değil.
Kızma bana.
Olabilir. Teşekkür ederim.
Herhalde kafan karıştı.
Hazır mısın?
Yani. <laughs> Öyle. Gidiyorum ben.
Ay hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Nur Hanım.
Kinayeli bir hoş geldin.
Yani öyle bir hoş geldin ki Dilara. Yani ben uzun zamandır bu çizmelerden arıyorum.
Yani bak biliyorum, benim de haberim var.
Biliyorsunuz. Biliyorsun.
Aradığını biliyorum.
Hep diyorum ki şu Dilara'nın çizmesinden bana biriniz gidiniz, alınız, getiriniz.
Evet, biz araştırıyoruz kaçtır ama bulamıyoruz.
Bulunmuyor değil mi?
Aa, üretimden kalkmış.
Piyasadan kalkmış. Üretimden kaldırılmış.
Ben almışım, zirvede bırakalım demişler.
Hayır, hayır, piyasadan kalkmadı.
Taksim'de var.
Yok oldu, stokta yok.
<laughs> Tükendi.
Yok.
Tükendi. Çünkü Dilara'da üç yüz altmış beş gün gören bunları aldı. Bir ben alamadım.
Kar lastiği gibi değil mi?
Şimdi anladın mı bunu? Bu meseleyi çözmüşsündür.
Çözdüm.
Hayır, dört mevsim bence o.
Bak, kim dedi onu? Ben anlamadım. Hiç duymuyorum. Ben bir de sesleri hiç duymuyorum.
O moda polisi Simay.
Simay, Simay her şeye atlar Simay.
Simay.
Kar lastiği değil yani.
Simay.
Sadece kışın değil, dört mevsime çevirelim biz onu.
A ağır yani.
Yaz kış giyiyor yani onu Dilara.
<laughs>
Tabii daha yani tuvaleti de giyiyor, snobe etmek için onu.
Seviyor demek ki ama kız onu. Sen seviyorsun.
Ben postal giymeyi seviyorum. Bir de e, bundan önce başka bir postalım vardı. Onu giydiğimde de çok laf yapılıyordu. Bunların boy boyu da var bende.
Tabii.
Yani sonuçta bir on beş, on yedi hafta mı?
Ha, biliyor.
on
Ha,
on
yedi haftadır buradayız.
on
altıdayız.
İki tane postal giydi düşün sadece.
altıncı haftadayız.
ha, hayır bir de bir şeyi eleştirileceğini biliyor olduğu halde giyiyor olsa
<laughs> Giyiyor, ne
Tabii,
yani yapıyor.
yapsın?
üstelik.
Yani.
Ve ve
Evet, gözler devrilmeye başlandı.
Hayır.
ve
Gözlerimi devirmedim. Bir şey söyleyecektim böyle yaptım.
Başlandı.
Gözlerimi kapadım. <laughs>
ve bunun yanı sıra bu postalı on bir kişi de giyiyor.
Giydi. Hepsi, hepsi bir
Ara ara.
Oo, oo, oo.
türbinde.
Hepimiz faydalanıyoruz.
O zaman sekiz kişi giydi.
Maşallah.
Aha.
Bu postal emektar, emektar.
Yerli malı, yurdun malı.
En azından otuz dokuz numara, hatta kırk da giydi. Niye ayağını sıkıştırıp? otuz altı da pamuk koyup giydi.
İkizler giydi.
Yalan mı?
Za-
Yalan mı?
Doğru.
Zaten öyle bir postal ki yukarı çıkamıyorsun.
Ama yarısında tarz almıştır botcağız. Vallahi giyen almıştır yani.
Uğurlu geliyor.
Bir reklam yaptı.
Aynen.
Her giyen aldı tarzı.
Aldı vallahi. Öyle de bir gerçek var yani.
Uğurkan'ım sen burada yoktun tabii.
Yoktum, dinliyorum seni.
<laughs> Onu giyen alıyor tarz.
<laughs> Bahar da giydi mi? Çok
Yok giymedi.
Bir Bahar
Ben de giymedim.
O elittir biliyorsun.
Biliyorum, pardon, Bu soruyu
O elitizm.
Ben de giymedim.
sormamam lazım.
Üstelik onun marka ayakkabıları yok oluyor burada. Üstelik de bir tane markası vardı.
Onu da çaldılar.
Onu da çaldılar. Nasıl ağladım burada.
altı bin liralık botlar çalındı.
Burada taklidini yapsana onun bak. Hakan, Sevgili Hakan Ural görsün hadi ne olur.
Kendini taklit et. Kendini.
Zaten bir tane marka ayakkabım vardı.
Ay, ama yok, buraya gelip buraya.
On...
Tabii.
Yıldız'a gel.
Hadi.
Hakan,
Yapıyorum ama ağlayamam çünkü artık üzülmüyorum.
yürüyüşe bak, ellere bak Hakan.
Müthiş ya, müthiş.
Müthiş.
Zaten bir tanecik marka ayakkabımız vardı, onu da aldılar.
Böyle içten, böyle samimi bir ağlama.
Olağanüstü.
Çok.
Böyle
Hıçkırık.
Tabii tabii, gözyaşları içinde.
Yok bugün ağlamıştım.
Diye ağlamıştım.
Bak
Ağlamıştım diyor.
Tamam, te teşekkür ediyoruz performansın için.
O koluna bir şey olacak.
<laughs>
Kız o kolun hep böyle bir şey tutulmuyor mu o kolun?
Hayır.
Nasıl hep böyle duruyorsun orada?
Öyle.
İyi peki. Zarif, elit, elit duruyor.
Allah Allah.
Çok da... Ay çocuklar, biz dün jüri olarak hepinize müthiş bir ilgi göster. Çünkü hepiniz gerçekten o kadar iyiydiniz ki, değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Aynen.
Ama bugün kusura bakmayın, bizi kandıramazsınız.
Bir kere kandırdılar. Bunu kabul et.
Aferin Nur. Doğru.
Biri kandırdı bizi.
Kandırıldı.
Ölümü öp ya, ölümü öp
Kandırıldın.
Ölümü öp dedi ya.
nurları.
Bir şeyin görüntüsü varmış, onu izleyelim.
Ne varmış?
Ee, o olayın görüntüsü. <laughs> Bahar'ın.
Eyvah.
Allah Allah.
Bak.
Tek marka ayakkabım kayboldu diyor.
Ne diyor?
Ben neredeyim ki?
Nur Yerlitaş hanımefendi.
Neyse.
Beni de aradı. Dedi ki bari söyle.
O bizim tek marka ayakkabımız dedi.
Tek marka ayakkabı.
Tek marka ayakkabı. Bizim diyor. Onun değil mi? Herkesin.
Aa, bana bak.
Ablasıyla beraber.
Ha,
Ben alacağım sana günah.
Yine acıdı.
Çocuğa ya.
Ben severim de.
Sen mi bana kıyamıyorsun Tuğba Çiğdem?
Ne yaptın?
Hemen şirretleşiyor.
Ne kötülüğümü gördün Bahar söyle. Bahar Candan. Bahar Candan.
Olgunum olgunum diyor, benim için ağladı orada, triplere girdi.
Ben mi öyle dedim?
Olgunluk anlayışınız gerçekten çok farklı.
Tabii.
Akıllı, olgunluk anlayışımız
Büyük.
Sana değil, hastayım ya ondan stres yaptım.
çok farklı diyor.
Tuğba Çiğdem ne yapacağım?
Ne oldu Bahar?
Anlaşılmıştı.
<laughs>
Ay çok kibar sen varsın.
Öyle mi?
Tuğba Çiğdem ne yapacağım?
Hayır. Üzüldüm.
Ha çizmesine üzüldü yine.
Çizmesini.
Ha başka bir şey. Evet Dilara'cığım. Yani montunu beğendim. O bu montu biri giymiş miydi? İlk defa.
Şaşırtıcı.
Yeni sezon ilk giyilen mont.
Güzel bir mont. İçindeki de bir ışık vermiş ama keşke o mont sade olsaydı. O arkada esprisi çok güzel çünkü. Ee, ben e, çok özür <laughs> dileyerek bugün sizi uygun görmedim.
Canı sağ olsun.
Acaba ben şimdi öğrendim ya, kopya çekeyim, zahmet vereceğim ama şu montu çıkarsak ne oluyor onu bir merak ettim.
Çıkartayım mı?
Yani ben şeyi beğendim yani kotunuz güzel. Onun dışında üst şey gibi yani böyle absürt gibi geldi bana ha?
Evet var.
Yani üst o ile alt.
Ama o çizme zaten o tarz.
Gelin. Çizmeyi konuşmuyorum, onu konuştunuz, onu tekrar tekrar konuşmayayım diye. Hakikaten kar lastiği gibi yani <laughs> geldi bana. Ee, onun dışında tabii sen ince bir kızsın. Ee, taşıyorsun kıyafeti ama her şeye rağmen mesela o montu da sana büyük gördüm ben. Daha büyük gelmiş gibi yani. Moda mı, moda mıdır o?
Onlara yeni boyfriend diyorlar.
Modeli o oversize diyorlar.
Öyle mi? O öyle yani moda mıdır o?
Evet, büyük beden, moda.
Evet, büyük
Ama ona rağmen
Hani
beden.
yani hoş bunu.
rapçiler de böyle
He.
Salaş.
hani büyük.
Böyle hareketler hareketler diyorsun.
O da rapçi sayılır zaten.
Ya öyle midir?
O da rapçi sayılır. Rap seviyor, evet.
Evet.
Rap seviyorsun.
Bayılır.
O iyi bir şey. Tam Uğurkan'ın tarzıdır o.
Tabii şimdi biraz sonra ben
Tamam.
Tabii
<laughs>
başlayacağım.
o şey yani.
Yaptığında görmedik gibi.
Eski rapçilerdendir Uğurkan da.
Evet.
Ben tarzsın diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Sen herkese tarzsın diyeceksin galiba.
Ben böyle <laughs> tarz, değil mi?
<laughs> Ona göre.
Otostop çeker gibi.
Hmm.
Aynen.
Evet Dilara. Ben montunu çok beğendim.
Merhaba Kemal Bey. Giyeyim mi?
Giysene. O bluzundan nefret ettim. Kapat, ilikle düğmelerini.
Olsun. Bir daha giymem.
Komple.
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 Komple. Bu sana yapılmış bir komple.
Ya sen şey bluzu görmek istemiyorsun.
Görmek istemiyorum. Gözüm kanadı.
Bak nasıl anladım.
<laughs>
Demek ki bluz olmamış. Ben onu bilmişim.
Olmamış. Evet.
<laughs> Bir tutturdum bir şeyi yani.
<laughs> Tutturdum.
Botlara bir şey söylemeyeceksin.
Botlara zaten söylenecek her şey on yedi haftada, her haftada üç dört kez söylendi.
Söylendi, tüketildi. Yeterince tüke.
Hı.
Onları yok sayacaksın mı?
Aynen, aynen.
Buraya kadar mı yapayım?
Yani görmeyeyim içindekini. Yani bir şeyim, fikrim değişmeyecek ama en azından şöyle daha iyi görünüyorsun.
Böyle.
Ben saçı da merak ediyorum bu arada.
Ee, arkasını dön. Jean'in arkası çok güzel. Sen tasarımcısın. Kumaş.
Hayır, ben bütünlemelere girdim.
Ha, öğrencisin.
Onları da geçemedim. Yaz okuluna kaldım.
Tembelsin.
Hoca da bize ama buraya geliyorum.
Uuu ama çok şey yapmış.
Çizim yapamıyorum.
Aa, ne yapayım? Bana ne? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Hoca da bana ceza vermiş.
Benim için mi geliyorsun?
Çizim götüreceğim okula. Arkadaşlarımla bir kafeye gideceğiz. Çizim yapacağız, kumaş alacağız.
Hmm.
Go to yaz okulu.
Gitme.
Gitmeyeyim mi?
Gitme. Yapma.
Tamam, yaz okuluna da gitmeyeyim. Ondan da kalayım.
Hele sen moda öğrencisiysen bu kılıkta lütfen sokağa çıkma.
Nereye gidebilir bu kılıkla sence?
Hiç evden çıkmasın. Bir yere gitmesin.
<laughs>
Yok, aynen.
Ya boşuna giyinmiş o zaman.
Peki.
Aynen, boşuna giymiş. Tarz değilsin.
<laughs> Teşekkürler.
Oo.
Hazır.
Şak diye.
<laughs> Bir anda yineci gibi.
Dilara, o botlar olmuyor, elindeki çanta kesinlikle olmuyor.
Rap yapıyor.
Ama nasıl önünü kapadın mı belki bir şeye benziyor. Ama saçlarını belki açık bırakabilirdin. Hadi sen de rap yap burada, bekliyorum seni.
Ay ben yapamam.
Evet, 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 evet.
Oo.
Hadi, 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 hadi.
<laughs>
Bu, bu kıyafet, bu kıyafet, bu kıyafet olmuyor, olmuyor.
Ay ben rap yapamam.
Evet, evet, botlar olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Harikasınız.
Ama bu makyaj kesinlikle yanlış. Bu kıyafeti için böyle değil oluyor.
Vay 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 vay.
Hey!
E ama en son tarz mı değil mi?
Ama şimdi ben senin onun puanını vereceğim ama sen kusura da bakma, olmaz tarz
He, tarz değil.
<laughs>
değilsin.
Oo.
Hey!
Helal. Helal.
Vay vay.
Kaç yaşındaydın Uğurkan?
Bundan sonra Uğurkan Erez fanıyım.
Kaç yaşındaydın?
<laughs>
Benim yaşım altmış üç.
Hı hı. altmış üç yaşında rapçi oldu adam.
Vallahi helal olsun.